Konya Selçuklu Belediyesi'nin başlattığı Türklerin Mirası projesi kapsamında Taşkent'te bir sergi açıldı. Şimdi Şahruhbek Alimov'a dönelim. Canlı yayın konuğumuz var. Sözü kendilerine bırakalım.
Evet, Konya Selçuklu Belediyesi tarafından başlatılan Türklerin Mirası projesi kapsamında Özbekistan'da bir sergi açıldı. Aslında Konya Selçuklu Belediyesi Başkanı Sayın Ahmet Pekyatırmacı ile bu projenin başlangıcında, yani ilk görüşmelerinde bir yayın yapmıştık. Başkanım, Özbekistan'a hoş geldiniz ve bu projenin dediğimiz gibi ilk görüşmelerinde bir yayın yapmıştık.
Hoş bulduk, teşekkür ediyorum.
Hayırlı olsun, başladığınız proje sonunda meyvesini verdi. Peki bu sergide ve genel olarak Türklerin Mirası projesinde neler var ve neler göreceğiz?
Teşekkür ediyorum. Öncelikle Özbekistan'da, Taşkent'te, Atayurdu'da ve kardeş Özbekistan'da bulunmaktan duyduğum memnuniyeti ifade etmek istiyorum. Tabii Türklerin Mirası projesi Türkiye Cumhuriyeti tarihinin en kapsamlı Türklerin tarihini anlatan projesi olacak. Cumhurbaşkanlığı himayesinde projeyi yürütüyoruz. Bu sene içerisinde inşallah ilk etabını tamamlamış olacağız. Türklerin Mirası projesi Türklerin Orta Asya'dan çıkışından itibaren, daha doğrusu tarih sahnesine çıkışından itibaren Anadolu Selçuklu Devleti'nin yıkılışına kadar olan süreci anlatan, bu süre zarfında kurulan devletler, oluşan medeniyetler, devlet adamları, ilim adamları, bilim adamları ve ortaya konan mimari eserlerin anlatıldığı 17 ciltlik külliyat ve 18 bölümlük belgeselden oluşan dev bir eser olacak ve inşallah biz bunu Cumhurbaşkanlığı himayesinde 2023 yılında Cumhuriyetimizin 100. yılında tamamlamayı ve yayın hayatına kazandırmayı planlıyoruz. Tabii bu proje kapsamında çok sayıda faaliyet gerçekleştiriliyor. Bu sene Mayıs ayı içerisinde Özbekistan'a bir seyahatimiz olmuştu ve farklı coğrafyalarda yine çalışmalarımızı yapmıştık. Dün itibariyle Özbekistan'da Taşkent'te Sayın Büyükelçimiz Olgan Bekar'ın da himayelerinde sergimizin açılışını yaptık. Ben bu arada Sayın Büyükelçimize çok teşekkür ediyorum. Bize ilk günden itibaren çok büyük bir ilgi alaka gösterdiler ve bu serginin açılışında da çok büyük emekler var. Zaten onların talebi doğrultusunda biz bu sergiyi gerçekleştirmiştik. Burada tabii 21 farklı ülkede bulunan 50 adet Selçuklu eserinin, mimari eserinin tamamını burada sergiliyoruz ve yine aynı şekilde Selçuklu medeniyetine ait olan farklı Çini eserlerin de replikalarını, 21 tane Çini eserin replikasını burada sergiliyoruz. Bizim için bu serginin ilk defa Özbekistan'da açılmış olması önemli. Çünkü Türklerin tarih sahnesine çıkışı bu coğrafyada oldu ve buradan, bu coğrafyadan beslenerek Türkler tabiri caizse bütün dünyaya hükmettiler. Tabii bu projeyle birlikte Biz Sayın Cumhurbaşkanımızın 2023 Cumhuriyetimizin 100. yılında Türkiye Yüzyılı vizyonu çerçevesinde de bu projenin çok önemli olduğunu düşünüyoruz. Selçuklu Belediyesi olarak adını aldığımız medeniyete vefa borcumuzu ödemek anlamında pek çok faaliyet ve organizasyon gerçekleştiriyoruz. Yayınlar hazırlıyoruz. Bu kapsamda Büyük Selçuklu mirası ve Anadolu Selçuklu Çağı mirası eserlerimizi daha önce Cumhurbaşkanlığı himayesinde gerçekleştirmiştik. Ve Selçuklu Belediyesi olarak biz özellikle ecdadımızın, Selçuklu'nun izlerini takip ederek gençlerimize, çocuklarımıza ve bütün dünyaya medeniyetimizi, Büyük Selçuklu medeniyetini ve Türklerin kurdukları devletleri, medeniyetleri anlatma çabası, gayreti içerisindeyiz. Bu kapsamda belediye olarak sadece yerel hizmetlerden sorumlu olduğumuzu düşünmüyoruz. Aslında kalkınma yerelden başlıyor ve mutlaka medeniyetimizin, kültürümüzün, tarihimizin anlatılması noktasında da bizim üzerimize büyük görevler düşüyor. Bu kapsamda Türk Dünyası Belediyeler Birliği yönetiminde de Selçuklu Belediyesi olarak görev alıyoruz, yer alıyoruz ve sadece Orta Asya'da değil, Balkanlarda, Orta Doğu'da, Afrika'da, farklı coğrafyalarda kardeş şehirlerimiz var. Moritanya'da Arafat Belediyesi kardeş belediyemiz, Filistin'de Beyt Hanun kardeş belediyemiz, Bosna Hersek Saraybosna'da Starigrad kardeş belediyemiz, farklı coğrafyalarda kardeş belediye ilişkileriyle birlikte bütün bir medeniyeti ifade eden, anlatan çalışmaları da birlikte yürütmeye gayret ediyoruz.
50 tarihi abide var burada ve bazıları Özbekistan'da çekilen fotoğraflar. Bunun dışında ne gibi eserler var? Özellikle bu eserlerin çekilmesi ve yani hangi bilgilere göre, hangi notlara göre yapıldığını bir öğrenelim. Ne gibi araştırmalar yapıldı önceden?
Tabii Türklerin Mirası Projesi kapsamında çok sayıda ülkede hem araştırmalar yapılıyor hem de çekimler, fotoğraf çekimleri ve kayıtlar tutuluyor. Burada sadece 21 ülkede bulunan eserlerden 50 tanesi burada bu sergide sergileniyor. Bu sergimizde Özbekistan'la birlikte Türkmenistan, İran, Suriye, Filistin, Türkiye coğrafyalarının tamamından aslında Selçuklu medeniyetinin Orta Asya'dan sonra Anadolu'ya varıncaya kadar ulaştığı bütün coğrafyalardan fotoğraflar var. Tabii ki proje kapsamında yapılan çalışma içerisinde yüzlerce eser var, hatta binlerce eser var. Burada sadece 50 tane önemli eseri sergileme imkanımız oldu. Tabii her eserin ayrı bir hikayesi var. Sergiyle birlikte oluşturduğumuz katalog sayesinde aslında buradaki bulunan bütün mimari eserlerin hem dönemsel anlamda hem de medeniyet anlamında ne anlam ifade ettiğini, hangi dönemde kullanıldığını, Kim tarafından yaptırıldığını, kimler tarafından kullanılıp korunduğunu ifade eden çok güzel de bir kataloğu oluşturmuş olduk. Türklerin Mirası Projesi kapsamında Özbekistan'da ilk sergimizin olduğunu ifade etmiştim. İnşallah bu sergimizi biz farklı ülkelerde geliştirerek devam ettireceğiz ve Türklerin Mirası projesinin, bu külliyatın bütün dünyaya anlatılması, ifade edilmesi noktasında da bu sergilerin çok büyük bir önem arz ettiğini düşünüyorum.
Çok teşekkür ederiz. İnşallah bu projeler, bunun gibi sergiler daha da çok olacak ve daha büyük, geniş kapsamda gerçekleştirecek. Hayırlı olsun şimdiden.
Ben bu vesileyle bütün Özbekistan'a, kardeş ülkemize birlik beraberlik içerisinde selamlarımı iletmek istiyorum.
Teşekkür ederiz. Konya Selçuklu Belediyesi Başkanı Sayın Ahmet Pekyatırmacı ile bugün Taşkent'ten Türklerin Mirası projesi kapsamında açılan sergiden bir yayın yaptık ve sözü tekrar size bırakıyoruz.